Abi hepimiz gündelik yaşamımızda, deneyimlerimizde abi bilinçli, bilinci abi içsel bir his olarak abi aslında yaşarız. İçimizde sanki hani elim ayağım ben görüyorum da hani elim benim sanki bilincimde değilmiş gibi. Hani sanki ben kendime tepeden bakıyormuşum, sanki burada başka bir şey yaşıyormuş gibi. Hani biz abi bilinci bir his olarak aslında yaşarız. Peki bireysel ve kültürel olarak bu durumu abi nasıl kavradık biz? Abi birey düzeyinde bakınca bilinç bize en açık şekilde kendi varlığımızı ve kendi duygularımızı algıladığımız anlarda ortaya, çık- ortaya çıkar. Ek olarak bunları yorumlayabildiğimizde bak algılamak etap, yorumlamak ise abi birazcık daha böyle bilincin getirmiş olduğu bir aslında eee, sonuç. Diyelim kim takip etti? İstanbul otuz dört. Başkan hoş geldin. Eyvallah. Gel otur şöyle diyeyim. Devam edeyim ben abi. Abi örneğin sabah uyandınız. Etrafı gördünüz. Ben buradayım diye düşünmeniz bile bir bilinç deneyimi aslında. Şu anda yayındasınız. Beni görüyorsunuz. Bu bir bilinç deneyimidir abi. Çocuk gelişiminde yani bebeklerde bir iki yaş civarında ayna karşısında kendilerini tanımaya başlar abi. Ayna deneyi diye bir şey var arkadaşlar. Bu deneyi geçen Yunus, fil, at, e, Yunus, fil, at, kedi, köpek geçemiyor arkadaşlar ne yazık ki. Yunus, kedi, Yunus, e, fil, at ve şempanzeler, maymunlar. Abi sadece bunlar, goriller ayna deneyini geçiyorlar. Yani şöyle, vücutlarında atıyorum bir beyaz çizgi koyuyorlar, tamam mı böyle? Aynaya bakıyor. Tamam, burada beyaz çizgi var ya, tamam şöyle dönüp bakıyorsa eğer oraya anlıyoruz ki aynada baktığını anlıyor yani. Aynadaki kişi aslında kendisi. Bunu anlıyoruz abi. Ayonya Kuçuardi benim felsefe hocamın hocası. Kadın filozof. Biliyorum Ayonya Kuçuardi'yi biliyorum, evet. Onun hakkında da konuşmuştuk da ne oldu? Nereden esti bir anda bunu demek? Öldüremedim ya, of neyse. Abi arkadaşlar e, Ayonya Kuçuardi şey değil, Ermeni değil. Kendisi e, Rum. Türkiye Rumlarından. Kıymetli bir kadındır. Tavsiye ederim. Kendisinin YouTube videosu var. İzleyebilirsiniz. Böyle çok tatlı bir kadın. Ama Türkiye benzemiyor yüzü falan. Bayağı Avrupalıya benzeyen bir kadın. Ee, yani çok da kendisini izleyebilirsiniz. Kendisinin ee, şu an çok hatırlamıyorum. Ama onun hakkında bir ara konuşabiliriz abi. Evet evet. Ee, onun kim olduğunu biliyorum. Filozof olduğunu biliyorum. Bir Türk olması aslında çok kıymetli bir şey. Ölmüş müydü o kadın? Onu hatırlamıyorum ama. Bir dakika bakacağım. Ayonna Kuçuardi. seksen dokuz yaşında hala yaşıyor mu bu kadın? Vay ne güzel ya. Maşallah başkan. Ölmemiş. İnşallah daha da uzun yaşar abi. Bu tür insanların erken ölmesi bizi üzer çünkü. Diyelim devam abi. Bana mesaj geldi. Bir dakika.
Bir dakika. Niye böyle bir şey oldu bir anda? Bir dakika. Niye bir anda beni aradı bu? Bir, şu an yayındayım kardeşim. Sonra ara beni. Geldim. Yani abi uzun lafı, e, pardon. Nerede kalmıştık abi? Çocuk gelişiminde kalmıştık abi. bir iki yaş civarında abi ayna karşısında işte kendini tanımaya başlıyorlar abi. Bahsettim. Hangi hayvanlar kendini tanıyor? Bundan bahsetmiştim size. Aslında bu temel bir abi ben bilinci. Ben varım. Ben şu an kendimin var olduğum abi farkındayım. Belirtisel olarak abi biz bunu kabul ediyoruz. Ve çocuklarda, bebeklerde bir iki yaşlarında abi bu, e, ortaya çıkmaya başlıyor. Yani bir söz konusu abi varoluş ve deneyim sahibi olduğumuzu abi iç gözlem, bakış yoluyla abi sonra tabii ki bunu artık daha net hissetmeye başlıyoruz ama ilk başta aynaya baktığında bakalım anlayabilecek misin? O sen misin, değil misin? Demiştik ya Descartes'in abi işte yani düşünüyorum öyleyse varım aslında. Bunu bir belki ithafen yazılmış bir sözdür abi, denmiş bir sözdür belki de. Şimdi peki ya kültürel açıdan abi peki buna nasıl bakılıyor? Bilincin farkına varma süresi abi. Tarih boyunca tabii şekilleniyor abi. İşte Orta Çağ'da düşüncesi ruhi bir boyut oluyor. İşte ne bileyim din, keza İslam'da da böyle zaten. İnsanın Mevlana mesela örnek vermek gerekirse işte insanın abi kendisine böyle e, ulaşması, e, uzanması, işte kendini anlaması aslında gibi görülmeye başlanıyor bu. E, ve abi hani üç dünyaya abi yönelen bu akımlar abi bireyin duygu ve düşüncelerini abi aslında sorgulamaya baya bayağı bir teşvik ediyor. Abi işte insan abi işte o on yedinci on altıncı abi yüzyıldan sonraki bu reformdan sonra birazcık daha olmaya başlıyor. Abi insanlar işte bilinci biraz daha böyle bilimsel açıdan bakmaya çalışıyor abi. İşte günümüzde de yirminci yüzyıldan sonra işte Freud'dan, Jung'dan şu an işte günümüzde de postmodern anlayışlar falan filan abi bayağı artmaya başlıyor bunlar diyelim. Neyse abi bilinçli zihin, zaten bilinçten bahsettik işte abi. Farkında olduğumuz duyum, düşünce ve kalıplardır abi aslında duygularımızı kapsar. Duyum, düşünce, duyguları abi kapsar. Bu cümleyi duyarken siz benden aslında dikkatle abi siz bunu anlamaya çalışıyorsunuz abi ve abi işlemler abi yürütüyorsunuz. Farkında olmak bilinçli zihin işidir. Nokta. Şu anki bizim inandığımız düşünce bu. Peki ya abi bilinç altı nedir abi? Abi genellikle abi uyanıkken farkında olmadığımız zihinsel süreçlerdir abi. Hipnoza demiştik. Hipnoz niye yapılır? Bireyin oradaki bariyerin abi çıkma abi çekmeye çalıştığı şeydir abi. Günlük değil abi bilinç altında diye aslında çok kullanırız abi bir anı veya otomatik davranış inançlar abi. Tıpkı abi otomobil kullanırken abi bilinçli dikkati dağılsın diye bazı hareketleri abi otomatik otomatikleştirmemiz gibi. Bak bilinç dışı değil ha. O biraz daha farklı. O daha derindi. Bilinçaltı abi ise hani birazcık getire hani biraz düşünsek abi getirebileceğimiz şeyler abi bak bilinçaltı. Örneğin abi bir kelimeye ulaşamayıp abi lan diyorsunuz ya. İşte abi o bilinçaltı. O bilginin abi bilinçaltından bilinçaltında fakat erişilebilir abi olduğunu gösteren bir şey. Fakat Bilinç dışı, bilinç dışı denen kavram ise abi psikanalize mahsus bir kelimedir arkadaşlar. Her yerde görmezsiniz. O da şudur ki bilinç dışı abi Freud'un ısrarla kullandığı terim abi. Freud'a göre bilinç dışı abi bilinç tarafından tamamen erişilmez hale getirilmiş, bastırılmış arzular, korkular ve anılardan oluşur abi. Bu en derindeki insanın hayatını abi her şeyini böyle etik-, etkileyen abi kısma biz bilinç dışı diyoruz. Psikanalizde geçiyor bu. Bir olayın nedenini hatırlayamamak, kötü bir anıyı unutuvermek, unuttuğunu bile unutmak veya rüyalarda, rüyalarda ortaya çıkması gibi abi e, olgular bu bilinç dışı abi sürecin izleri aslında olarak görülür. Freud'un abi yapısal modelinde kim bu nedir? Id, ego, e, pardon. Aynen işte yapısal modelde abi ilk id, ego ve süperego da abi oluyor. İlkel dürtüler, toplumsal normlar falan filan abi. Bunlar abi aslında bilinç dışının abi önemli bileşenleridir. Biz farkında olmasak da bunlar abi davranışımızı etkiler der psikanalizciler abi. Herkes demez bunu, haberiniz olsun. Bir fırt alayım abi. Neye inanmıyorum başkan? Bir fırt alacaktım.